Selamlar Aslan burçları, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir ve keyfiniz yerindedir. Her zaman olduğu gibi ufak bir enerji okumasıyla başlayacağız açılımımıza. Bu videoyu Güneş Aslanlar, yani normal burcumuz, Ay Aslanlar, Venüs Aslanlar ve Yükselen Aslanlar izleyebilirler. Hepsi de çok güzel uyumlanacaktır. Acaba yoksa aklınızdaki kişi mi Aslan burcu? Lütfen yorumlara yazın. Hepsini okuyorum. Şimdi bakalım genel enerjinizde ne var ne yok. Sevgili aslanların genel enerjisinde ne var ne yok. Hmm. Ya bir konuda e, çok fazla duyarlı bir yaklaşım sergilemişsiniz. Şimdi Tılsım Kraliçesi, Tılsım Yedilisi, Ölüm, Azize bunlar geldi. Özellikle tılsımlar çok fazla geldi. Çok fazla somut eylemlerde bulunmuşsunuz ve hak etmeyen kişilere. Yani mesela işte üçüncü kişilere, mesela örnek veriyorum işte aklınızda birisi var ya da hayatınızda birisi var. Onun hatırı için birilerine göz yummuşsunuz, birileri için çabalamışsınız. Ve hani e, bunun sebebi de sizin zaten güzel bir şey inşa etmiş olmanız ve bunu hani e, nasıl derler? Hani biraz böyle şey gibi, işte müzakere gibi yapmaya çalışmanız. Karşı tarafı da mutlu edelim. İşte aman Ali Rıza abi ağzımızın tadı kaçmasın diye diye diye. Ama bir şeyler o kadar dönüşüm yoluna girmiş ki o üçüncü kişilerle alakalı. Yani artık sanki aklınızdaki kişi bir şeyleri fark etmiş. Ölüm kartıyla artık böyle hani o direnmeyi bırakmış ve gözünü açıyor gibi sanki ya. Hani böyle zehirli olan kısımları atıyor. Belki size karşı daha anlayışlı oluyor gibi. Siz de karşında sessiz kalıyorsunuz. Azize kart. Yani ben yaptım. İşte karşılığında işte şöyle bir şey gördüm, zulüm gördüm veya işte bana haksızlık yapıldı, hakkım yendi dediğiniz noktalarda artık şey yapıyorsunuz. Ben sessiz kalacağım, sabırlı olacağım, akışta kalacağım. Bundan sonra zaten her şey ortada oluyor. Ee, hani görmek isteyenler için işte gözünü kullanması yeterli yani dediğiniz noktalar. Eğer uyumlandıysanız doğru yerdesiniz demektir. Şimdi bakalım aklınızdaki kişinin hisleri, duyguları ne var ne yok. Hmm. Evet, şimdi sevgili aslanlar, e, aklınızdaki kişiden aldığım burç etkilerini söyleyeyim öncelikle.
Ee, bir yengeç etkisi aldım. Yengeç, akrep ve başak etkilerini aldım. Ee, bu üç burcu aldım. Bunlardan bir tanesi olabilir e, aklınızdaki kişinin haritasında veya bu karakterlerde birisi olabilir. Şimdi aklınızdaki kişi bir karar vermeye çalışıyor. Değnek ikilisi. Yani işte o maceraya çıkmalı mıyım? İşte e, o keşfe gitmeli miyim? Örnek veriyorum işte ilişkiyle alakalı bir e, küslük yaşadınız. Birisinin adım atması gerekiyor artık. E, ya önüme mi bakmalıyım yoksa devam mı etmeliyim? Yani seçenekleri komple değerlendiriyor. Bir analiz süreci içerisinde. Eline dünyayı almış, diyor ki işte benim dünyam gerçekten bu kişi mi? Yani işte aslan kişisi mi? Yoksa hani e, ben kendi dünyamı bulmak için mi yola çıkmalıyım acaba diye. Yani bir sorgulama içerisinde olduğunu görüyorum. Bunun sonrasında da o yolculuğa çıkar ama hangi kararı verecek onu zaman gösterecek. Şimdi e, size baktığımda ise sorundan çıkış için bir çözüm bulmuşsunuz. Kılıç ası. Bakın sanki aranızda böyle bir gerginlik var. Sürekli e, gergin olduğunuz, işte bir küs bir, bir barışık olduğunuz durumlar olabilir. Kılıç ası e, o gerginliği çözebilmek için bir anahtar fikir buluyorsunuz. Örnek veriyorum işte hani e, bir şeyler daha göz önünde yaşansın. Mesela üçüncü kişilerin işte arkadan iş çeviriyorlar diyelim. Onlar ön plana çıksın diye işte e, ortak bir alanda bunun yaşanmasını sağlamak. Yani hani işte e, zaten yapacak işte herkesin içinde yap, yapıp herkesin görmesini sağlamak belki bir şeyleri. Hani böyle ortaya çıkarma enerjisi var sanki. Hani zaten yaşanıyor ama ben bunu kanıtlayamıyorum. E yaşansın, herkes görsün ki ben doğru mu söylüyormuşum. Yani benim kanıtlamama gerek olmasın dediğiniz e, bir takım durumlar yaşanıyor olabilir. Şimdi siz de ay kartı gelmiş. Çok kaygılı bir süreçten geçiyorsunuz ya. Kafanızda çok fazla soru işareti var. Böyle çok stresli, anksiyete krizleri yaşadığınız bir süreçten geçiyor olabilirsiniz. Özellikle karşıdaki kişinin annesiyle alakalı belki gündemler çok olabilir. Sanki aklınızdaki kişinin annesi yani üçüncü kişi olarak çok karışıyor gibi bir şeylere ya da böyle çok gündemde yani. Yani o kadar böyle hani e, müdahil ki e, onun çok etkisi olduğunu düşünüyorum böyle. Ya da annesi gibi davranan bir karakter olabilir. Hani mesela çok yakın arkadaşıdır mesela, sanki annesi bu kadar karışmıyor dersiniz yani. Hani öyle bir durum da olabilir. Şimdi karşıdaki kişiden somut bir adım geldiğini görüyorum size. Hani somut bir şey bekliyorsanız bence gelir o adım yani, tılsım ası. Yani beklediğiniz kadar hızlı gelmeyebilir ama e, bir adım geliyor bence. Eee Ya kararı bence o yönde kullanıyor. Siz kendinizi biraz daha dışlı, dışlanmış hissediyorsunuz bence bu ilişkide. Yani hani e, o var, bu var. E bir de ben varım, dış kapının mandalı. E her şeyi ben yapıyorum, uğraşıyorum. Onun için uğraştım, bunun için uğraştım. O da mutlu olsun, şu da mutlu olsun. Günün sonunda Ormanlar Kralı Aslan yine öyle duruyor ve hani hayatı sorguluyor. Hani <laughs> falan diye böyle hani hayatı sorguluyor. Ben herkesi kucakladım. Yani bir aklımdaki kişi beni kucaklayamadı ya dediğiniz ya da hani bir bana sahip çıkamadı. Mesela işte hayatınızdadır bu kişi ama size beklediğiniz desteği vermiyordur mesela. Hani karşıdaki kişiyi çok kolluyordur. Olabilir. Özellikle yengeç etkisi varsa bu kişide oh yani anneci diyebiliriz. Fena. Zor. Evet, e, böyle bir süreç yaşıyor olabilirsiniz. Kendi değerinizi biraz daha korumanız gerekiyor. Tılsım beşlisi gelmiş. Yani böyle kendinizi dışarıda dışlanmış hissediyorsunuz ya, öz değerinize odaklanmanız lazım. Yani insanlar sizin değerinizi belirlememeli. Çünkü siz yani en ufağından işte güneşin doğuşu zaten her gün size yaşam enerjinizi katan şey. Yani sizin hiç sebebe ihtiyacınız yok. Güneş zaten sizin için doğuyor çünkü sizi yönetiyor. Yani Aslan Burcu'nun enerjisini çeken enayidir yani. Gerçekten enayidir. Çünkü yani hani e, çektiğini sanır. Halbuki sizde çok dipsiz bir kuyu gibi bir enerji var. Yani hani ucu bucağı yok. Hani o yüzden e, kimsenin enerjinizi çalmasına izin vermeyin. Çünkü zaten o sizde sonsuz bir şekilde var. Şimdi gelecek hanesine baktığımda ya birazcık bakın sanki böyle bir tartışma ortamı ya bir mahalle kavgası gibi adeta. Yani hani kılıçlar, şey, değnekler çekilmiş sopalarla bir e, mücadele halinde iki tarafta. Ya bir tartışma, bir gerginlik çıkıyor sanki. Sonra bir e, sizin haritanızda bu arada hava etkisi de olabilir. İkizler, terazi ya da kova. Hani işte yükseleniniz olur, ay burcunuz olur vesaire. Bir eli kolu bağlı enerjide hissediyorsunuz. Çünkü mesela işte hani çok fazla göz önünde olan, herkesin müdahale olduğu bir tartışma, gerginlik yaşanabilir. Siz de böyle ben nasıl çıkacağım bu olayın içinden? Herkes biliyor artık. İşte hani iki kişi arasında da kalma dediğiniz durumlar yaşayabilirsiniz. Ee, sonrasında şimdi neler oluyor? Sonrasında iki tarafta bir şeyleri çözmek için hevesli olacak ama bakın kılıç şövalyesi. Siz böyle aceleci bir şekilde olayları toparlamaya çalışıyorsunuz. Değnek prensi, aklınızdaki kişi de işte e, böyle hani enerjisini toparlayıp size güç vermeye çalışıyor olabilir mesela. Ama daha çok sizin uğraştığınızı görüyorum yine bu ilişkide. Sanki başından beri de zaten siz uğraşmışsınız gibi. Uğraşıyorsunuz, uğraşıyorsunuz ama günün sonunda yine siz yoruluyorsunuz. Onu da tekrar hatırlatmış olayım. Onu bir gördüm yani hani. E beklediğiniz adım gelir mi? Gelir ama yani gerginliği de beraberinde getiriyor. O yüzden ne yapmanız lazım? E bu gerginliğe hazır olmanız lazım ama zaten hazırsınız diye düşünüyorum. Çünkü bence çok sık oluyor bu gerginlik olayları sizin ilişkinizde. Evet, şimdi bir bakalım. Ee, ak, e, aklınızdan bir soru tutun. Bir tane de melek kart seçelim. Bakalım aklınızdaki soruya cevap alabilecek mi? Tuttunuz mu? Peki.
Geçmiş şifası. Geçmişinle barış, onu şifalandır. Şu anda yaşadıklarının kökeni geçmişinde yatıyor. Bence özdeğersizlik konusu size aileden geliyor. Özellikle belki babayla alakalı gündemleriniz çok olabilir. Geçmişte böyle ya sevgisiz hissetmişsinizdir. Mesela o sevgiyi bir türlü hissedemediğiniz durumlar yaşanmış olabilir. Ya geçmişe dönüp, çocukluğunuza dönüp belki hala yetişkin, çocukluğunuzda o sevgiyi o kadar hissetmemişsiniz ki o çocuk öyle büyümüş. Yani sevgisiz bir şekilde büyümüş belki babayla alakalı gündemleri. O yüzden böyle hani, eee, bazı şeyleri anlayamıyor olabilirsiniz. Yani hani işte niye ben bu kadar değersiz hissediyorum vesaire. İşte çünkü karşıdaki kişi beni korusun kollasın hissediyorum. Ama, eee, o da böyle yapınca, beni savunmayınca ben kendimi böyle dışarıda, eee, buz gibi bir havada, kutuplarda sanki işte kısa koluyla kalmışım gibi hissediyorum ve soğuktan donuyorum ya, buna gerek var mı dediğiniz durum olabilir. Bunun aslında kökeni, tabii karşıdaki kişi hatalı zaten de, bunun esas kökeni peki sizi neden bu kadar fazlasıyla etkiliyor? Ee, kökeni de geçmişinizdeki bazı belki özellikle aile ve babayla alakalı konulardan kaynaklanıyor olabilir. Ee, bunları şifalandırdığınızda belki ilişkiyi şifalandırma yönünde daha güzel, e, yön bulabilirsiniz. Çünkü sanki burada zaten bu ilişkiyi de toparlayan güç kaynağı da sizsiniz gibi duruyor. Yani umarım durumlar en yüksek hayrınıza sonuçlanır. Ee, ışık olsun, şifa olsun sevgili aslan burçları. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.